Değerli kardeşlerim, 13. ayetle devam edelim sohbeti mütalaamıza. Eğer onlar yine yüz çevirirlerse de ki, buyurun, örnekler belli. Yani bu kadar şeyi anlattıktan, bildirdikten sonra sizin yapısal durumunuzu, nefsinizi, şeytanı, yarattığım eşyayı, sizin emrinize verdiğim varlıkları, yeryüzünü, sizin kalbinizi, metafiziğinizi, müteşabihi, muhkemi, bunların bütün takva yönlerini, doğru yolları filan anlattıktan sonra diyor, eğer onlar yine yüz çevirirlerse, bunca doğrudan, bunca açıklanandan yüz çevirirlerse, boş ver derlerse yani. Yüz çevirmenin de adabı bu, yolu bu. Boş ver ya işte, böyle şeylere kafayı yorma filan. Kafayı yorarsak hasta oluruz, rahatsız oluruz. Psikolojimiz bu. Hayır. Bunlar kafayı yormayı isteyen şeyler. Kafa yorulunca kafa büyüyor. Kafa yorulunca küçülmüyor. Çünkü kafa gelişiyor. Söz, kelime dilin altına, kitap kalbinden doğru yerlerden geliyor. Doğru şeyler geliyor. Bunlar da söyleyince birileri sana deli diyecek. Ya kafayı yemiş falan diyecek. Yüz çevirirlerse de ki ben sizi Ad ve Semud'un başına gelen yıldırıma benzer bir yıldırıma karşı uyardım. Değerli kardeşlerim, 10 yıldır ben sizi uyardım mı uyarmadım mı? Allah için bir defa doğruyu söyleyin. En büyüğünüzden en küçüğünüze kadar. Uyardım mı uyarmadım mı? Öyle olmaz, şöyle yapacağım. İşimize geleni alıyoruz dediler. Hoşumuza gideni alıyoruz dediler. Hakikaten de dünyevi şeyleri alıyoruz dediler. Uhrevi nasıl olsa olur. Biz cihat ruhu taşıyoruz. İşte fetihler ruhundayız. İstanbul derdinde yok. İşte Türkiye sorun çözemiyorsun değerli kardeşim, sorun. Yani fitneyi bertaraf edemiyorsun. Çocuğun ölüyorsa, başka birilerini de öldürüyorsan fitneyi bertaraf edemiyorsun. Yani sorunu çözemiyor. Yani kendinde olan sorunu çözememişsin. 10 yıldır, 12 yıldır anlattım mı anlatmadım mı? Bir, 79'dan beri ben çırpınıyorum dedim mi demedim mi? Anlatıyorum, insanlara faydalı oluyorum. Doğruyor şu, yanlış şu. Dedim mi demedim mi? Hep biliyorsunuz. Hep kayıtlarız. Hatta benim adıma kitap bile yazmak istediniz. Yazmam dedi. Doğru şey yalnız Allah'ın adına yazılır. Ben de insanım. Bunu anlayabildik mi? Öbürü diyor ki hala benim adımı kitap olsun ki ahirette şahit ola. Ben şahit istemiyor muyum? Şahit olacak <laughs> şeyler var. Bu zamana kadar olan hali hareketinizde yer gök sizlerin aleyhinde şahitlik ediyor şu an. Felaketler niye şahittir işte. Yine yüz çevirirlerse demek ki yüz çevirmişsiniz. İşinize geleni almışsınız. Ama kavmine dayanamadı. Musa asasını yere vurdu. Evet vurdu. Yoksa doğruyu söyle. Helak oldunuz muydu, olmadınız mıydı?
Yıldırımlarla, yıldırım dedi yani bir yıldırım olarak mı düşüneceğiz? Felaket, felaketlerin her biri bir yıldırımdır. Çekirge yıldırımı, virüs yıldırımı. Niye yıldırım diyor burada yani? <laughs> Ama yok öyle bir şey anlayamayız ya. Gök gürledim yıldırım. Evlerimize, odalarımıza gireriz. Yıldırım hadi bakayım. Hapislere kendi elinle kendini hapsediyorsun virüsten. Peki kendini hapsettin de hapsettiğin evi kim koruyacak? Fay hatları çatladı. Uyarmadım mı yani? Uyarmadım mı de diyor. Sen onlara uyarmadın mı ben sizi? Evet, Allah şahittir, uyardım. Ulaşmadığım insan da kalmadı. Uyardım. Herkes de bunu çok iyi biliyor. Ha, dünyevi olarak işinize gelen aldınız. Kaçmakta da hiç tereddüt etmediniz. Aman ha, yerimiz, yurdumuz, paramız, pulumuz elimizden gidecek. Benim makamım var, benim kürsüm var, ben alimim falan. Böyle de. Hatta peşi sıra dolaştı. Tarikat şeyhi 80-90 yaşındaki tarikat şeyhin bana yaptığını görmediniz mi? Şahitleri var. Yer gök şahit mi? Bir de iftira. Nasıl olacak değerli kardeş? Uyardım. Şimdi deliklere giriyor. Ben yaşlıyım, virüs bana dokunursa ben ölürüm diyor. Korkma korkma. Korkma. Hak ettinse zaten ölürsün. O virüs zaten sende var. Nefsinde var o virüs. O en kötü öldürücüdür. Niye korkuyorsun? Yer değişmeden niye korkuyorsun? Değerli kardeşlerim, uyardım. Bu yıldırımlardan uyardım. Felaketler geliyor. Nuh dünyada. Nuh gemiyi yap dediler. Nuh gemiyi yaptı. Ama gemi de bir saplantı ya. Gemi. Allah mana veriyor. Gemi derken bir bina yaptı. Durur adını gemi koy. Bir hayır kurumu yaptı. Durur adını gemi koy. Ne diyoruz <laughs> bunlara? Bir şey yaptı durur adını gemi koy. Onun da adı gemidir. Anlamaya çalışalım. Ama anlama kısırlaşırsa, kafa küçükse anlayamaz. Genişleyemiyorum diyor. Ben anlayamıyorum. Anlayamaz çünkü. Anlamakta gayesi yok. Sağlam gaye yok. Çünkü başka şeyler aklında. Onlar bırakmıyor ki anlasın. Dünya, para, makam, mevki, koltuk, heves, işte ben alimim kürsüsü falan. Bir kere din adamının kürsüsü, makam yeri olmaz. Peygamberin ta kapının arkasında oturduğunu, bütün peygamberlerin kapıların arkasında oturduğunu anlayalım. Etrafında insanlar olmayan peygamberlerden bahsediyorum. Kendimizi önemseyelim, kendimizi masaya yatıralım, kendimizi gözden geçirelim. Uyardım.